yüzde üçlük gerçekleşmeyle birlikte enflasyonda yüzde otuz sekiz seviyesinin altına geriledik yıllık bazda. Dolayısıyla on birinci ayda üst üste geri çekilme devam etmiş oldu. dokuz bin puanın üzerinde endeksin tutulması çok önemliydi. Şu ana kadar bu gerçekleşmiş durumda. Burada kalındıkça yukarı yönlü tepkiler e, gelmeye devam edebilir ama özellikle hacimlere baktığımızda ortalamalardan çok fazla uzaklaşmayan rakamlar e, söz konusu. Endeks yukarı yönlü hareket ederken buna eşlik eden hacimlerin olması son derece önemli. Bu füze saldırısının olması, uçakların düşürülmesi gibi unsurlar da tabii ki jeopolitik riskleri arttırınca yatırımcıların biraz daha güvenli liman arayışının ön plana çıkmasını sağladı. Bu kapsamda da ons altının yeniden üç bin dört yüz doların üzerini test ettiğini gördük. Merhaba, ben Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi hafta ortası itibariyle piyasaların genel görünümünü birlikte değerlendireceğiz. Yeni haftaya enflasyon rakamlarıyla başladık. Bloomberg beklentisini baz alırsak yüzde üç nokta bir oranında artış bekleniyordu. Nisan ayında enflasyonda yüzde üç oranında artış gördük. Yani piyasa beklentisine kıyasla aslında kısmen de olsa daha iyi bir rakamla karşılaşmış olduk. Burada önemli olan tabii ki yıllık bazda rakamın geri çekilmeye devam etmesiydi ki yıllık bazda on aydır arka arkaya enflasyonda geri çekilme söz konusuydu. yüzde üçlük gerçekleşmeyle birlikte enflasyonda yüzde otuz sekiz seviyesinin altına geriledik yıllık bazda. Dolayısıyla on birinci ayda üst üste geri çekilme devam etmiş oldu. Tabii burada şu da önemli. Yılın ilk dört ayına baktığımızda enflasyondaki yükseliş yüzde on üç seviyesine yükseldi. yüzde on üç olarak gerçekleşti. Merkez Bankası'nın yıl sonu tahmin bandına bakarsak yüzde on dokuz yirmi dokuz bandını görüyoruz. Bundan şunu çıkartabiliriz. Merkez Bankası'nın yıl sonu tahmin aralığının içinde kalması için yıllık enflasyonun bundan sonraki sekiz aylık zaman diliminde enflasyonun ortalamada yüzde bir nokta altı oranında artış göstermesi gerekecek. Bu ne kadar kolaydır diye bakarsak beş yıllık ortalamalara baktığımızda Mayıs ayı dışarıda bırakıldığında diğer aylarda yüzde ikinin altında enflasyon gerçekleşmesinin olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın burada enflasyon tarafında işi çok kolay görünmüyor. Piyasa beklentisine baktığımızda da yıl sonu enflasyon tahmininin yüzde otuzun üzerinde seyretmesi de tabii ki dikkat çekici bir durum. Kısa vadede yirmi iki Mayıs tarihinin önemli olduğunu söyleyebiliriz. Merkez Bankası yirmi iki Mayıs'ta enflasyon raporunu yayımlayacak. Söz konusu raporda yıl sonu enflasyon tahmininde bir değişiklik olup olmadığını piyasalar yakından takip edecektir. Diğer taraftan Merkez Bankası enflasyon raporuyla zaman zaman para politikasına dair de sinyaller verebiliyor. Dolayısıyla bu açıdan enflasyon raporunun öneminin piyasaya vereceği sinyaller bakımından son derece önemli olduğunu söyleyebiliriz. Enflasyon rakamlarının T L açısından ima ettiklerine bakarsak e, arka arkaya iki ay aslında Merkez Bankası'nın o vurgu yaptığı, sürekli vurgu yaptığı reel değer kazanımının gerçekleşmediğini görüyoruz.
E, Mart ayında sepet karşısında T L yüzde altının üzerinde değer kaybetti. Nisan ayına baktığımızda ise yüzde dördün üzerinde değer kaybı söz konusu. Yılın başından bu yana baktığımızda da benzer bir tablo var. E, reel olarak değer kazanımı e, silinmiş durumda. E, önümüzdeki aylardaki e, beklentilere baktığımızda aslında çok negatif bir beklenti söz konusu değil. T L tarafında dolar T L kurundaki beklentileri göz önünde bulundurduğumuzda enflasyon karşısında hala daha ılımlı bir artış öngörülüyor. Yani reel olarak T L'nin yıl sonuna kadar değerli olacağına dair beklentiler hala geçerliliğini koruyor. Bunu özellikle Merkez Bankası'nın açıkladığı e, piyasa katılımcıları anketine bakarak da e, söyleyebiliriz. Diğer taraftan Merkez Bankası'nın e, piyasayı ağırlıklı olarak gecelik borç verme faizinden e, fonladığını düşünürsek e, ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti yüzde kırk dokuz civarında seyrediyor. yüzde kırk dokuz oldukça yakın seyrediyor. Bunun bileşik faizine baktığımızda yüzde altmış üçü de geçen bir rakam söz konusu. Yani T L'nin aslında faiz tarafında e, görünümü, desteği oldukça kuvvetli. E, tabii son iki aya baktığımızda döviz kurlarındaki artış da neredeyse T L faiz kadar güçlü olduğu için orada dövize bir yönelim olduğunu da e, rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu noktada evet, Merkez Bankası'nın e, politika faizini yüksek tutması, fonlamayı yüksek tutması çok önemli ama T L'ye olan güvenin de arttırılması gerektiğini unutmamak gerekiyor. Borsa İstanbul'a baktığımızda ise son dönemde özellikle katalist eksikliğini kendini çok net bir şekilde hissettirdiğini görüyoruz. Bu da tabii ki endeksin net bir yön tayin etmesini zorlaştırıyor. Teknik açıdan değerlendirmek gerekirse dokuz bin altı yüz civarına kadar tepkiler vermişti endeks. Fakat o bölgeyi aşamayınca dokuz bin beş yüz elli dokuz bin altı yüz bölgesi önemli bir direnç olduğu için bu bölgeyi aşamayan endeksin güç kaybına uğradığını gördük. Burada dokuz bin iki yüz elli aslında kısa vadede bir destek noktası olarak da çalışıyordu. Bir bant hareketi söz konusuydu. Ama dokuz bin iki yüz ellinin geçen hafta kırılmasıyla birlikte burada da kısa vadeli görünüm bozuldu ve dokuz bin seviyesine doğru geri çekilmeler yaşandığını gördük. Bundan sonraki süre zarfında dokuz bin puanın üzerinde endeksin tutunması çok önemliydi. Şu ana kadar bu gerçekleşmiş durumda. Burada kalındıkça yukarı yönlü tepkiler e, gelmeye devam edebilir ama burada arayacağımız ilk şey endeksin dokuz bin iki yüz ellinin üzerinde kapanış yapması olacaktır. Fakat bu görünümü tek başına anlamlı şekilde değiştirir mi diye bakarsak buna teknik açıdan en azından evet demek zor. Çünkü yukarıda e, az önce bahsettiğim gibi dokuz bin beş yüz elli dokuz bin altı yüz puan e, bölgesi önemli bir direnç. Dolayısıyla e, kuvvetli bir eğilimden, kuvvetli bir momentumdan söz edebilmek için bu bölgenin aşıldığını görmek isteriz. E, diğer taraftan e, katalist eksikliğinden bahsettik. Bunun yanında e, faizlerin yüksek olduğunu unutmamak gerekiyor. yüzde kırk dokuz oranında e, gecelik faizler söz konusu. Dolayısıyla bu da tabii ki e, yatırımcıları e, risk almaya çok fazla yöneltmiyor. Hisse senedi pozisyonu taşımaya e, yatırımcılar içinde bulunduğumuz dönemde çok sıcak e, bakmayabiliyor. Dolayısıyla bunun etkisini nerede görüyoruz? Özellikle hacimlere baktığımızda ortalamalardan çok fazla uzaklaşmayan rakamlar e, söz konusu.
Eğer hacimlerin yukarı yönlü hareket ettiğini görebilirsek, toparlanma olursa orada bunun fiyatlara da yansıması beklenebilir. Ama tabii ki fiyatlarla hacimlerin birlikte hareket ettiğini de görmek istiyoruz. Yani fiyatlar yukarı yönlü, endeks yukarı yönlü hareket ederken buna eşlik eden hacimlerin olması son derece önemli. Bunun gerçekleşmediği bir senaryoda yükselişlerin de aslında çok kuvvetli bir zeminde inşa edilmediğini söyleyebiliriz. Yatırımcıların kısa vadede yakından takip ettiği enstrümanlardan birisi de tabii ki değerli metaller. Burada da ons altının fiyatı yakından takip ediliyor. Son dönemde özellikle ticaret savaşına ilişkin belirsizlikler, gümrük vergilerinin çözülüp çözülmeyeceği, bir anlaşma olup olmayacağına yönelik soru işaretleri ve dolar üzerinde oluşan baskı değerli metallerde yukarı yönlü bir etki yaratmıştı ve ons altında üç bin beş yüz doların üzerine doğru tepkiler görmüştük. Fakat daha sonraki dönemlerde gerek gümrük vergilerinde daha ılımlı açıklamaların yapılmıyor olması, Amerika'dan gelen anlaşmanın yaklaştığı haberleri ve diğer ülkelerden gelen ılımlı açıklamalar gümrük vergisine dair soru işaretlerinin kısmen de olsa azalmasına katkı sağlamıştı. Diğer taraftan dolar üzerindeki baskının da en azından dolar endeksi üzerindeki baskının da yavaş yavaş azaldığını ve burada daha stabil bir görüntü oluştuğunu gördük. Bunların neticesinde üç bin beş yüz dolarlara doğru verilen tepki bir düzeltmeye maruz kaldı ve ons altında üç bin iki yüz dolara doğru geri çekilmeler yaşandı. Fakat son dönemde özellikle son birkaç güne baktığımızda yeniden burada yukarı yönlü bir eğilim oluştuğunu görüyoruz. Burada tabii ki en önemli unsurlardan bir tanesi yine gümrük vergisi belirsizliği. A B D Başkanı Trump'ın yaptığı açıklamalarda yeni vergilerin geleceği anlaşılıyor. Yeni vergilerin kısa vadede açıklanacağı anlaşılıyor. Bu tabii ki piyasalarda bir rahatsızlık yaratmış durumda. Değerli metallerde son birkaç günde gördüğümüz önemli tepkinin sebebi de aslında bu. Diğer taraftan jeopolitik riskler devam ediyor. Gazze'deki sıkıntılar devam ediyor. Ukrayna'daki sıkıntılar devam ediyor. Bunun üzerine Hindistan'la Pakistan arasındaki gerilimin daha da tırmanması ve dün gece e, füze saldırısının olması, uçakların düşürülmesi gibi unsurlar da tabii ki jeopolitik riskleri e, arttırınca yatırımcıların biraz daha e, güvenli liman arayışının ön plana çıkmasını sağladı. Bu kapsamda da ons altının yeniden üç bin dört yüz doların üzerini test ettiğini gördük. Bundan sonraki süre zarfında e, bu konu başlıklarını aslında yakından takip etmek gerekiyor. Yani özellikle jeopolitik risklerin artış gösterip göstermeyeceği önemli. Eğer bir gerilimde tırmanma olursa tabii ki bunun yansımalarını değerli metallerde göreceğiz. Ama aksi yönde adımlar atılırsa, daha uzlaşıcı sinyaller gelmeye başlarsa burada da düzeltmenin tabii ki önü açık diyebiliriz. En önemli unsurlardan biri de tabii ki yükselişi tetikleyen ana unsur neydi, ona bakmak gerekiyor. Gümrük vergileri. Dolayısıyla gümrük vergilerinde bir anlaşma olacaksa, özellikle A B D ile Çin, A B D ile Avrupa Birliği arasında bir anlaşma olup olmayacağı değerli metallerin kısa vadede sergileyeceği performansta belirleyici olacak. Bu nedenle kısa vadede volatilitenin yüksek seyretme ihtimalinin de arttığını unutmamak gerekiyor. Makroekonomik veri tarafına baktığımızda geçen hafta oldukça yoğun bir takvim söz konusuydu. Bu hafta aynı derecede yoğunluğu görmüyoruz ama önemli konu başlıkları var. İki gün süren F E D toplantısı bugün sonuçlanacak. Burada e, piyasaların bir faiz değişikliği beklentisi yok. Son toplantıda da zaten faizler sabit tutulmuştu. E, bilanço küçültme hızını azalttığını açıklamıştı F E D ve e, makroekonomik projeksiyonlarda da iki bin yirmi beş yılında iki kere faiz e, indirebileceğini, iki kere yirmi beşer baz puanlık faiz indirebileceğini açıklamıştı. E, fakat e, o tarihten bugüne baktığımızda aslında beklentiler, e, görünümü önemli ölçüde değişmiş durumda. Özellikle enflasyon tarafında e, piyasalarda yüksek bir risk e, söz konusu. Gümrük vergilerinden dolayı enflasyon beklentilerinde artış görüyoruz. Gerek P C E endeksinin, çekirdek P C E endeksine baktığımızda, gerek manşet tüfe rakamına baktığımızda burada yıl sonu beklentilerinin yüzde üç buçuk dört bandına kadar e, yükselmesi dikkat çekiyor. Büyüme tarafında da belirgin sıkıntılar e, görüyoruz. E, burada Amerika'da iki bin yirmi beş yılında büyümenin yüzde birin altında kalacağına dair beklentiler söz konusu. Yani Amerika'da toparlamak gerekirse stagflasyon riski hala e, yüksek görünüyor e, ve bu çerçevede e, Fed'in bu yıl Temmuz ayından da başlayarak üç kere faiz indirmesi, toplamda yetmiş beş baz puanlık faiz indirmesi bekleniyor. Bundan bir hafta on gün öncesine dönersek bu beklenti yüz baz puana kadar e, çıkıyordu. Tabii e, enflasyonu mu kontrol altına almak istiyor Fed yoksa e, büyümeye mi öncelik verecek? Bu önemli. Yani Fed'in hangi tarafa öncelik vereceği biraz daha e, vereceği kararda belirleyici olacak gibi görünüyor. Çünkü e, bugüne kadar biz Fed'in hep enflasyon tarafında e, kontrolü elden bırakmak istemediğini görmüştük ama büyüme tarafı da giderek sıkıntılı bir hale bürünmeye başladı. Fed eğer gerçekten ben enflasyonu kontrol altında tutmak istiyorum derse piyasanın beklediği kadar çok sayıda faiz indirimi göremeyebiliriz ama biraz daha büyümenin e, ön plana çıktığı, büyüme endişelerinin e, Fed tarafından daha yakından izlendiği bir döneme doğru gidiyorsak eğer bu kez tabii ki e, faiz indirimlerinin yaklaştığına yönelik bir sinyal alma ihtimalimiz de söz konusu olabilir. Dolayısıyla burada piyasalar bugünkü toplantı sonra, sonrasında bir faiz değişikliğinin de beklenmediğini, makroekonomik tahminlerde bir güncelleme yapılmayacağını da düşünürsek özellikle Fed'in neyi önceliklendireceğini anlamaya çalışacaktır. Hafta ortası itibariyle piyasaların genel görünümünü değerlendirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Piapiri, piyasanın piri.